Cumhuriyet Bayramımızın 101. yıl dönümü kutlu olsun.
Vatan senin. Sütü bozuklar zamanla el olur. Her kavgada yiğitlere gel olur.
Bugün İstiklal Savaşımızın 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla taçlandığı, tarihimizin en şanlı günlerinden birinin 101. yıl dönümüne kavuşmanın büyük coşkusu ve heyecanı içerisindeyiz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bizim Cumhuriyetimiz her zaman galip olduklarını sananların mağlup edilerek ve ay yıldızlı bayrağımıza selam durarak geldikleri gibi gittikleri şanlı bir destanın en güzel bölümüdür. Bizim Cumhuriyetimiz bedeli Sakarya'da, Dumlupınar'da, Afyon Ovaları'nda ve Çanakkale'de ödenen büyük bir destan ve büyük bir emanettir. Devraldığımız bu emaneti aynı yüksek ruh ve şuurla her geçen yıl daha da güçlendirerek Türkiye'yi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere işaret ettiği muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmaya kararlıyız. Sevgili gençler, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz diyerek en büyük eserim dediği Cumhuriyeti siz değerli gençlerimize emanet etmiştir. Büyük savaşlar ve zorluklar sonrası kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk yüzyılında milletimiz toparlanarak ayağa kalkmış, Türkiye yüzyılında ise sanayide, bilim ve teknolojide, sanatta, sporda, ekonomide ve her alanda bayrağımızı en yükseklerde dalgalandıracak ve dünyada hak ettiği yere getirecek azim ve kararlılığa sahiptir. Türkiye'nin güçlenmesi 86 milyon vatandaşımızın ortak ve vazgeçilmez arzusu olduğu gibi dünyadaki mazlum milletlerin de en büyük umududur.
Saygıdeğer Bitlisli hemşehrilerim, büyük halk ozanımız Yunus Emre'nin bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz sözü ile ifade ettiği gönül birlikteliği ile Cumhuriyetimize ve ülkemize, devletimize sahip çıkmak hepimizin en önemli görevidir. Bu düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Türk Havacılık Uzay Sanayi'ne yapılan hain saldırıda hayatını kaybeden aziz şehitlerimizi, bütün şehitlerimizi, gazilerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle ve saygıyla anıyoruz. Hepimizin Cumhuriyeti Bayramı'nın 101. yılı kutlu olsun.
Vatan destanı o kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin.
Motorize ekiplerimizin geçişlerini izlemektesiniz efendim. Ve sancaklarımız tören geçişine başlamışlardır. Geçiyor çökmez omuzlardaki şeref. Geçiyor gök kubbenin en parlak yıldızı. Geçiyor ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor asırlara sığmayan kudret. Bölünmez bütünlüğün, huzurun bekçisiyiz. Cumhuriyet polisi, kanunların sesiyiz. Özel harekat birliklerimizin geçişlerini izlemektesiniz. Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahvadıyız. Tufanları gösteren